Selamlar arkadaşlar. Ben Özüm Matematik kanalından Doğukan Hoca. Bugün LGS 2026 için yaz rehberi oluşturacağız sizlere. Hocam çok fazla soru geliyor. Yani yazın ne yapalım, nasıl geçirelim diye. Tabii her farklı öğrenci, yani herkes farklı. Bu yüzden her öğrencinin kendine ait bir programı, bir planı olmalı. Ama burada size bir rehber oluşturacağız. Yani bunu videoyu izledikten sonra muhtemelen ne yapman gerektiği hakkında kafanda bir şeyler şekillenmiş olacak. Direkt başlayalım arkadaşlar konu başlıklarımıza. Birincisi tatil yapacağız. Yani sene içerisinde çok fazla fırsatımız olmuyor. Sürekli boşlukları kamplarla geçiriyoruz. Yani sömestr tatili mesela tatil değil de genelde orada bir açık kapatmaya çalışıyoruz. Ya da yazılılardan sonra orada bir dinlenmek yerine direkt hemen sınava hazırlamaya devam ediyoruz. Bu yüzden tatil yapmaya çok fazla zamanımız kalmıyor. O yüzden bence şu an yaz tatili içerisindeyken tatil yapmak hepimizin hakkı. Siz de tatilinizi yapın. Dinlendikten sonra ders çalışmaya başlayın. Tabii ki bu tatil herkese göre göreceli, yani süresi açısından hani şey diyebilirsiniz hocam ne kadar tatil yapalım, ama yani göreceli bir şey olduğu için hani şu an size kesin şu kadar tatil yapın demiyorum. Fakat illaki eğer açığınız çoksa, yani eksik konularınız çok fazlaysa burada şey yapabilirsiniz. Yani biraz tatili kısaltabilirsiniz. Ama hocam ya ben 7. sınıfı çok sağlam geçirdim diyorsan yani 8 için çok fazla acele etmemize gerek yok. Tabii ki ne kadar önce başlasak o kadar iyi ama ya çok aceleci davranmak bizim için faydalı bir şey değil. Bunun bilincinde olmamız lazım. Bir de tatili nasıl geçireceğiz? Yani nasıl verimli geçireceğiz? Tablet, telefon gibi şeylerden uzak durmamız lazım. Zaten bunu çok fazla anlatmak istemiyorum ama bunun dışında benim sizden istediğim şu. Bu sınava hazırlanacağız. Sınavdan ne bekliyoruz? Yani sınavdan beklentilerimiz nelerdir? Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Yani hocam ben bu sınava gireceğim. Benim hayalim bu, hedefim bu diyebilmeniz lazım sınava başlarken. Tabii ki sene içinde, dönem içerisinde bunlar çok fazla değişebiliyor. Ama en azından yola başlarken bir hayal, bir hedef tutturabilirsen, yani istersen çalışma motivasyonu daha da yükseliyor. Bu senin açından çok faydalı oluyor. O yüzden dediğim gibi tatilini yapıyorsun. Tatilde de hedeflerini, hayallerini düşünüyorsun. Zihnini tazeliyorsun bu şekilde. Sonra tabii kitap okuyoruz. Neden kitap okuyoruz? Çünkü arkadaşlar LGS 2025 sınavında tam 8733 kelime kullanılmış. Ve şaşıracaksınız, en çok kelime de fen bilimleri dersinden gelmiş. Yani demek ki bizim gerçekten çok fazla kitap okumaya ihtiyacımız var ki bu soruları hızlıca okuyalım, hızlıca kavrayabilelim. Ve şöyle bir şey var. LGS 2025 23 ve 24'e göre kelime sayısı çok fazla kullanıldı. Yani şöyle 8100 ve 8400 diye gidiyordu. Yani 2023'te 8100'lerdeydi. 2024'te 8400'lerde, 400'lerdeydi. 2025'te 8700'lere kadar çıktı. Hatta bu 2021'de falan 9000 civarında olduğunu biliyorum ben. Yani hatırladığım kadarıyla. Kelime sayılarında demek ki biraz artış yaşanmış. Çünkü okuduğumuzu anlamaya ihtiyacımız var bizim. Bundan dolayı Bol bol kitap okuyacağız. Yani hani hep şey diyor ya, boş zamanlarında ne yapıyorsun? Kitap okuyoruz. Hayır. Sadece boş zamanlar değil. Kitap boş, boş zaman etkinliği değildir. Dolu zamanlarımızda kitap okuma saati yaparsak çok faydalı olur. Bir de şöyle bir katkısı var. Bizim telefon, tablet kullandığımız için çok fazla odakta sıkıntı yaşıyoruz. Yani bir şeye odaklanmak çok zor oluyor. Yani bizim için de, yani yetişkin bireylerde de bu böyle. O yüzden bir kitabın oturup yarım saat, bir saat kitap okuyabilmek odak süremizi yukarı taşıyacak. Mesela tatil demiştim ya, tatilde kitap okuma etkinliği de çok faydalı olur. Orada odak sürenizi yukarı taşımış olursunuz. Ayrıca şöyle bir şey var. Kitap okumanın matematiğe de doğrudan ve dolaylı olan şöyle etkileri oluyor. Doğrudan zaten anlama becerilerimizi yükseltiyoruz. Bu bizim problemleri anlamak, hızlı çözmek veyahut da yeni nesil problemleri yapmak için kitap okumak şart oluyor. Dolaylı etkisi de şöyle. Genelde öğrencilerimiz deneme çözmeye fen bilimleri dersinden başlıyor. Sayısal kitapçıkta. Fen bilimleri dersinde çok fazla yani en çok kelime kullanılan ders fen bilimleri. Demek ki çok fazla kelime var ya. Gerçekten hızlı okuyabilmek, anlayabilmek, yani bir okuduğunu 3-4 defa tekrar okumamak için iyi bir anlama kapasitemizin geliştirmemiz lazım. Yani iyi bir anlama kapasitesine sahip olmamız lazım. Bu da yani fen bilimleri dersinde çok uzun zaman harcanınca direkt matematiği etkiliyor. Yani oradaki kullandığımız, orada çok fazla zaman harcıyoruz ve matematiğe bu sefer az zaman harcamış oluyoruz. Bundan dolayı da kitap okumanın dolaylı yoldan etkisi var. Zaten matematik becerisini geliştirdiği de, yani bunlar araştırmalarla da sabit, gerçekten araştırmalar bunu gösteriyor. Ayrıca arkadaşlar sınav özelinde değil, yani genel olarak kitap okumamız lazım. O da geniş bir bakış açısı kazanmak yani temel mevzu. Yani sadece sınavlarda iyi alan bir öğrenci değil, aynı zamanda okuyan bir öğrenci olmak da çok güzel bir şeydir. Buna emin olabilirsiniz. O yüzden sınav sonunda da, sınavdan sonra da hayatımızın her alanında kitap okumak bizim için önemli bir şey. Eksik konuları öğren. Matematik dersinde bu yıl sıkıntı yaşamamak adına eksik konularımı iyi öğrenmem lazım. Nasıl öğreneceğim hocam? Şöyle bir mevzu var. Bizim matematikte yaşadığımız en büyük sıkıntı öğrencinin geçmiş senelerde yaşadığı eksikliklerin şu an önümüze geliyor olması. Mesela bir daire grafiği sorusunu çözmek için bir oran orantı konusunu iyi bilmemiz lazım. Yani oran orantı konusunu iyi bilirsen daire grafiğini çözmek daha rahat oluyorsun. Oran orantı ne zaman işleniyor? 7. sınıfta işleniyor. Demek ki 7. sınıf konusunu bilmen seni 8'de rahatlatıyor. Hatta mesela bölünebilme kuralları kaçıncı sınıf? 6. sınıf. Bölünebilme kurallarını iyi yapan bir öğrenci çarpanlar ve katlar ünitesinde ya da konusunda diyelim orada daha rahat işlem yapabiliyor. Yani bu tip konular birbirine çok bağlı olduğu için mesela geometri konuları matematik içinde çok yer alıyor. Yani ayırmayayım matematik geometri diye de mesela üslü sayılar, hani konular şimdi zaten şöyle konular kendi arasında bağlı. Bir de bizim Milli Eğitim Bakanlığı da iyice bağlıyor. Mesela bir üslü sayıları tutup da bir eşkenar üçgen çevresi şeklinde sorabiliyor ya da bir köklü sayıları. Yani aslında birbiriyle bağlantı olmayan yerleri de birbirine bağlıyor. O yüzden eksik konularımızı halletmemiz gerekiyor. Hocam o konular hangileri? Yani ben tutup yani 5, 6, 7 bunların hepsini şu an çalışmalı mıyım? Hayır. Bizim işimize yarayan şeyler nelerse onlara çalışacaksın. Mesela konu başlıklarını söyleyelim.
Birincisi arkadaşlar rakam, doğal sayı, yani sayı kümeleri diyorum. Rakam, doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı, bunların hepsine hakim olmam lazım. Ne anlama gelir yani? Nedir bunlar? Mesela rasyonel sayıyı bilmiyorsan irrasyonel sayıları yapamayacaksın yani. Bölünebilme kurallarına örnek vermiştim. Mesela asal sayılar, aralarında asal sayıları göreceğiz. Asal sayıları bilmiyorsan asal çarpanları yapamazsın. Aralarında asal ifadelerini anlayamazsın. O yüzden önemli. Çarpan kat kavramları zaten bu sene kullandığım, en çok kullandığımız ifadelerden birileri. Uzunluk, sıvı ölçme birimleri, dönüşümleri, bunlar çok önemli. Mesela adam soruyu santimetreye göre hazırlıyor ama sana metre soruyor. Soru kökünde. Senin o dönüşümleri yapabilmen lazım. Ya da rasyonel sayılarla işlemleri yine çok fazla kullanıyoruz. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme rasyonel sayılar da bizim için çok önemli. Ondalık gösterim, yani virgüllü sayılar dediğim sayılar var ya. Ondalıklı gösterim, bunlar da çok önemli. Sonra geçtim cebirsel ifadeler. Yani mesela özdeşlikler işleyeceğiz. Cebirsel ifade yapamayan bir öğrenci özdeşliği hiç yapamaz. Eşitlik, denklem bu sene değil, matematikte en çok kullandığımız ifadeler yani eşitlik ve denklem. Her şeyi denklem üzerinden yapıyoruz. Çünkü bir sürü problem çözeceğiz. Denklem o yüzden önemli. Oran orantı keza az önce örnek verdim. Daire grafiğinde çok kullanıyorum. Veyahut da başka problemlerde de çok kullanıyorum. Yüzdeleri soruların içine yerleştirirler. Yani mesela çarpanlar katlarda ne soruyorlar? EBOB EKOK'ta mesela işte bir reçel veriyor. Reçelin %30'u çilektir diyor. Çilek reçelinin %30'u çilektir diyor. Şimdi sen orada %30'u kullanabilmen lazım. Ya da geometrik şekillere hakim olacağız. Çok fazla dikdörtgen diyeceğiz. Çok fazla kare kullanacağız. Çok fazla üçgen kullanacağız. Geometrik şekillere hakim olmamız lazım. Bunun dışında mesela çevre, alan, hacim hesabı kavramlarında hakim olmam lazım. Mesela bir şeklin çevresini ve alanını hesaplayabilmen lazım. Yine hacmini de bulabilmen lazım. Yani her şeyin hacmini bulamıyorsun, her şeyin alanını bulamıyorsun ama verilen ifadede yani sana çevreyi sorar, alanı sorar, hacmi sorar. Bunları da iyi yapıyor olabilmem lazım. Çember, daire, yani örnek vereyim mesela bir silindir görüyorsun. Silindir işleyeceğiz. Dairenin alanını bilmiyorsan ya da çemberin çevre, yani dairenin çevresini hesaplayamıyorsan silindirle ilgili çok zorlar yaşayacaksın muhtemelen. Grafik çeşitleri, bu da çok kullanılıyor. Mesela daire grafiğini kesin göreceğiz zaten. Mesela sütun grafiğiyle birleştiriyorlar. Şimdi sütun grafiğini bilmeyen adam daire grafiğinde de o ikisini birbirini bağlamakta çok güçlük çekebiliyor örneğin. Yani bunlar bizim konu başlıklarımız. Oturup tabii hepsine çalışacak mıyız? İçinden mesela bildiğin konuları ele, bilmediğin konuları çalışabilirsin. Zaten ben de bunlarla ilgili bir oynatma listesi oluşturacağım. Yani burada gördüğün konuların hepsinin videosunu çekeceğiz. Hepsini öğreneceğiz yani. Bizim amacımız 8. sınıf hazır bir şekilde sizi sınava sokmak. Bunları dönem başta şu anda da çalışabilirsin. Şu an çalışıp ilgili konudan önce de çalışabilirsin. Mesela senin yerinde olsam eğer eksiğin varsa bölünebilme kurallarını, asal sayıları, çarpan kat kavramlarını yani 8. sınıfın hemen başında bir tekrar göz gezdiririm. Çünkü direkt bunları kullanacağız yani.
Ya da cebirsel ifadenin o giriş kısımlarını 6-7'de işlediğimiz kısımları 8. sınıfta işlerken öncesinde göz gezdirmek, bakmak bizim için faydalı. Yani bir tekrar yapmak faydalı olacak. Bunlarla ilgili de kanalımızda çok fazla içerik olacak. Yani bu konuda sıkıntımız yok arkadaşlar. Sonra 8. sınıf konularına başlayacağız. Yani şunu da farkındayım. Yani öğrenci ne kadar erken başlasa kendine motivasyon olarak o kadar iyi hissediyor. Yani düşünsene 8. sınıf konuları dönem başlıyor. Hocan tahtada yazıyor. Sen o konuyu biliyorsun. Bu sende ciddi bir motivasyon artışına sebep oluyor. Ha diyorsun ki tamam bak ben bunları biliyorum. İşte hoca soru parmak kaldırıyorsun. İşte cevaplıyorsun. Bunlar seni iyi hissettiren şeyler. O yüzden senin 8. sınıf konularına erkenden başlasan iyi olur. Tabii ki sırf başlamak için başlamıyoruz. Eksik konularını hallediyoruz. Sonra 8. sınıfa başlıyoruz. Bu arada eksik konuları da şöyle halletmesi. Yani orası oradan çok soru geliyor. Tekrar dönmemde fayda var. Arkadaşlar bunlarla ilgili yeni nesil sorular falan uzun uzadıya çözmenize gerek yok. Tabii ki yeni nesil soru çözebilirsin. Bunun sana faydası olur ama genelde kazanan düzeyi çözsek bize emin ol daha yani faydası var. Yani tut da mesela rasyonel sayılarda işlemleri. Yeni nesil sorular çözmene gerek yok. Toplama yap, çıkarma yap, çarpma yap, bölme yap. Bunlar senin için yeterli şu an. Diğer işlemleri önümüzdeki sene içerisinde yapacağız zaten. Yani ondalık gösterimlerle ilgili toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapabilirsin. Ya bunlar sana fayda sağlar. Mesela tam sayılarla işlemi yazmamışım. Örneğin tam sayılarla işlemi de yazmamda fayda varmış. O da bu sene çok kullanacağımız konulardan bir tanesi. Dediğim gibi arkadaşlar yani burada da 8. sınıf konularına nasıl başlayabilirsiniz? Yani bir kurs merkezine gidiyorsundur. Oradan zaten başlatırlar muhtemelen. Ya da YouTube kanalımızda bunlarla ilgili içerik paylaşacağız. Yani ben oturup 8. sınıf konuları zaten çekmeye başladım. Bu sefer eksik kapatmak için geçmiş konuları da çekeceğim. Böyle bir oynatma listesi oluşturacağız. Yani yazın yapman gereken şeyler senin bunlar. Tatil yapıyorsun, kitap okumaya devam ediyorsun, eksik konularını tespit edip bunları hallediyorsun. Sonra 8. sınıf başlıyorsun. Emin ol bu şekilde başlarsan sonunda güzel getireceğini düşünüyorum. Varsa sorun, görüşlerin bunlarla ilgili yorumlar kısmına yazabilirsin. Bunun dışında abone olup beğenmeyi de unutmuyorsun. Arkadaşlarınla paylaşmayı da unutmuyorsun. Kendine iyi bak. Diğer videolarda görüşmek üzere.